Sporu konuşma vakti geldi. Sporu konuşurken elbette yine yorumlarınızı da bekliyoruz sizin. E, spor müdürümüz Emin Çağlar da bizlerle birlikte. Emin hoş geldin.
Hoş bulduk Osman, günaydın.
Günaydın. Galatasaray'la başlayalım istersen. İzleyicimizden birkaç yorum vardı. Farklı kulüplerle ilgili de yorumlar. Onları da soracağım sana az sonra ama yine izleyicimizden bekliyoruz. Mesajı var etiketine sporla alakalı e, yorumlarınızda. Galatasaray şampiyon herhalde artık.
<laughs> Geçen hafta sen şampi demiştin, şimdi şampiyonu söylüyorsun.
Diyorum çünkü bugün ben e, manşeti de atarken Galatasaray'la ilgili şey dedim. Ligin çok üstünde diye. Çünkü hani Osimhen'i konuşuyoruz ya da Icardi'yi konuşuyoruz. Bazı futbolcular için bu ligin çok üstünde golcü ya da stoper deriz ya. Sanki Galatasaray takım olarak da o hale geldi. Yani dört dakikada bitiriyorlar fişi.
Kabul ediyorum, ligin üstünde. Ee, son olarak Türkiye'de iki bin üç iki bin dört sezonu Beşiktaş devre arasına sekiz puan farkla girmişti. Şampiyon Fenerbahçe olmuştu. O sezondan sonra hiç böyle bir tablo yaşanmadı. Yaşanabilir mi? Bu Galatasaray e, ona imkan verecek gibi gözükmüyor. O yüzden dediğinde şu an için geride kalan maçların sonuçlarına, oyunlara baktığında haklısın.
Yani şöyle
yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi dört. Bu tarihin bir önemi var mı senin için?
yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi dört.
Evet.
Ne var hatırlayamadım.
Galatasaray'ın yenildiği son maç burada Young Boys'a bir sıfır. O maçtan sonra Galatasaray öncesinde ligdeki o iki maçı da kazanıyor ama sonrasında yenilmiyor. Müthiş bir seri. O yüzden bu seriyi, bu sonuçları, bu istikrarı ve bu takımı yaratanları tebrik etmek gerekiyor. Okan Buruk geçen sezon, geçen iki sezondaki şampiyonluklarda çok eleştirildi mi? Fazlasıyla eleştirildi. Oyuncu değişiklikleri, oyuncu tercihleri, kadro tercihi. Ama bu sezon baktığımızda bu eleştirileri minimuma azalttık. Çünkü doğruları daha fazla.
En son bahsettiğin Young Boys maçında herhalde eleştirilmişti.
Kesinlikle. O iki maçta da kadroda olmayan Davinson olmadığında Galatasaray'ın da olmadığını görüyorduk. Bir oyuncu değiştirebiliyor ama ondan sonrasında Okan Buruk tedbirlerini doğru almaya başladı. Üçlü defans, dörtlü defans, beşli defans zorunluluktan dolayı bunları yaptı ama asla vazgeçmedi. Kayseri maçın ilk yarısı bence kötü bir oyun ama ikinci yarıda ne istediğini bilen ve direkt sonuca giden bir Galatasaray vardı. Ben bu iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunun ilk yarısı geride kalırken bir numaraya Okan Buruk'u yazarım. Net bir şekilde hak ediyor. Bu oyuncu grubunu e, hazır tutmak, dün maç sonunda söylediği biz kenetlendiğimizde varız olayı kenetleyebilen bir isim var, Okan Buruk. Ee, İbrahim Hatipoğlu buraya geldiğinde söylemişti. Ee, yani bu kaos ortamından Galatasaray nasıl çıktı diye demiştik. İnanın Florya'nın içinde bu kaosa dair hiçbir şey yok. Florya'yı kaostan kim arındırabiliyorsa sorumlu da odur. Aslan payını o alır, o da Okan Buruk. Oyuncu grubuna gelmek gerekiyor. Yunus Ee, ben ayakta alkışlıyorum kendisini.
Evet. Ee, sezonun en iyi futbolcusu olabilir herhalde değil mi? Bu sezon.
İlk yarını kesinlikle şu anda böyle devam ederse ben onu geçebilecek, yani olağanüstü bir performans yaratması gerekiyor ligin ikinci yarısında bir futbolcunun. Ama ben e, sakatlık yaşamasın, kendi adına, milli takım adına, Galatasaray adına, kariyeri adına e, o sakatlığı yaşamadığı sürece bunu devam ettirecek.
Burada da biraz Okan Buruk'un payı var galiba değil mi? Niçin?
Tabii ki.
Çünkü şimdi ben sen konuşurken sadece futbolla ya da işte kaosu yönetmekle ya da ligi yönetmekle, takımı yönetmekle ilgili değil de para da kazandırıyor Okan Buruk aslına bakarsan. Kerem gitti, satıldı. Şimdi belki Yunus da büyük bir teklifle satılacak. Ee, Barış Alper, Boy.
Barış Alper.
Yani bu oyuncuları çıkaran Okan Hoca.
Yani boy konusu hani onun perde arkası biraz farklı ama sonuçta o dönemi teknik direktörü kim, o takımı oynatan kim, Okan Buruk'a yazar ayrı. E, Kerem on ikiye gitti. Yunus şu anda devre arasında Ocak ayında açılacak tahtada bir teklif gelse yirmi beşten aşağı hiçbir yere gitmez. Yani o yüzden e, bunları görmesi, hazırlaması, ikna etmesi, her zaman bu takımın siz oyuncusu olacaksınız demesi, dün Berat'a süre vermesi gibi böyle böyle. O yüzden Okan Buruk bunu net bir şekilde hak ediyor. Galatasaray'da bir Okan dedim, iki Yunus dedim. Bronz madalyayı da ben net bir şekilde Osimhen'e veririm. on üç gollük bir katkı. Geliyor, oynuyor, Icardi sakatlanıyor. Kimse şu an Icardi'yi aramıyor. Son vuruş konusu ayrı ama e, takıma olan aidiyeti konusunda e, benim e, son yıllarda gördüğüm en büyük e, profesyonel, en büyük atlet. O yüzden Okan Buruk, Yunus, Osimhen e, iki bin yirmi dördün ilk yarısında, yirmi dört yirmi beş sezonun ilk yarısında Galatasaray'ın üç aslanı.
Ee, Galatasaray'dan Fenerbahçe'yi birlikte konuşalım istersen. Bir izleyicimiz demiş ki Fenerbahçeli olduğunu anlıyorum. Ee, Adem Kocakaya takımlar tüm maçları ciddiye almalı demiş. Herhalde Eyüpspor maçından bahsediyor. Ee, evet öyle çünkü bir, bir mesaj daha attı şimdi. Fenerbahçe gidip Eyüpspor'la berabere kalırsa Galatasaray tabii ki şampiyon olur diyor. Fener'i konuşalım biraz.
O, şimdi o geçişi şöyle yapalım mı? E, iki tane fotoğraf diyeceğim ben buna. Geçen hafta pazartesi akşamı Galatasaray-Trabzonspor maçı doksan artı sekizde kendi kalesine atılan golle Galatasaray müthiş bir engeli aştı. O golle birlikte ben e, Samandıra'da futbolcu grubunun çok büyük bir hüsran yaşadığını düşünüyorum. O hüsran Eyüpspor maçına e, yansıdı. Dün Yunus da onu söylüyor. E, Eyüpspor maçı berabere bitince bizim motivasyonumuz daha da arttı diyor. Ama işte futbolcular için bu çok e, geçerli bir durum. Rakip takım için de diğerleri için de. Tadic'in Eyüpspor maçı sonrası yaptığı bir açıklama var. Çıkıp erkekçe oynamalıyız diyor. Net bir şekilde onların da motivasyonu o son dakika golüyle azalmış.
Futbol gerçeklik oyunu. E, Tadic gibi profesyoneller bunları çok farklı tecrübelerle öğreniyor. Burada öğretmeye çalışıyor ama maalesef bu ligin bir dinamiği var Osman. Adı konulmamış Süper Lig kuralları var. Bunu da en iyi bilen e, Türk teknik direktörler, Türk oyuncular, dışarıdan gelip profesyonellik seviyesi en üst seviyede olan oyuncular bunu e, görebiliyor. Fenerbahçe'de ben bir istifa, bir yol ayrımı beklemiyorum. Olmaması gerekiyor. Mourinho ile devam edilmeli. Diyeceksin ki gerçekten inanarak mı söylüyorsun? Evet, inanarak söylüyorum. Şimdi otuz yaşında bir Talisca'nın transferi bitti, bitmek üzere. Defansa çareler aranıyor. Ee, değiştiğinde ne olacak? Mourinho gittiğinde, Ancelotti geldiğinde bir şey olmayacak. Yani istikrar konusu ligin son sırasındaki Adana Demirspor için de geçerli, zirvesindeki Galatasaray Fenerbahçe için de geçerli.
Ne değişti? Mesela Mourinho eleştiriliyor. Ben de senin aynı fikirdeyim bu arada. Mourinho'nun kalması yönünde. Ama ne değişti şimdi? Yeni bir kongre. Kongreden sonra işte e, vaat edilenler, e, hocanın istedikleri de alındı. Geç, şöyle de bir şey var. Şimdi geçen yıl İsmail Kartallı dönemle bunu kıyasladığında ısırarak top oynuyordu Fenerbahçe. Şimdi bütün bireysel performanslarda da bir düşüklük var. Fred Fred değil, Szymański Szymański değil. Dzeko ile Tadic bir tek Dzeko ile Tadic sanki. Hepsi düştü. Neden düştü? Hocayla alakalı bir durumu var. Başka bir şey mi var?
Ben o konuda e, hala bu düşüncemin arkasındayım. Oyuncu grubunun Mourinho'yu net bir şekilde anladığını düşünmüyorum. Anlayan isimleri saydım.
Hı hı.
Tadic, Dzeko dedim. Ee, biraz hani biraz da Fred'i katalım. Onun dışında bence oyuncu grubu Mourinho'nun istediğini e, anlamakta zorluk çekiyor. Maç sonlarındaki basın toplantılarında Mourinho'nun e, spesifik üç dört isim üzerinde açıklama yapması da bunun göstergesi. Yani işte İrfan Can Kahveci'ye takılmıştı, takılmakla kastım e, geliştirmek adına işte kendini sorgulaması gerekiyor diyor. Mert Hakan örneğini veriyordu. Eğribayat örneğini veriyordu. Sorun burada. Yabancı oyuncuları hiç diline dolamadı. Çünkü onları biliyor ama e, Türkiye'de o gelişimin nasıl olduğunu anlayabiliyor. Evet, İrfan Can geçen sezon kariyer dönemini oynadı. Bu sezon ne değişti? Yine orada yedek kalması değiştirmiş olabilir ama sonradan girdiğinde de bunu verebilmeli. E, profesyonellik de bunu evet. gerektiriyor. Hani ben antrenman metotları falan diyemeyeceğim ama sadece yani Mourinho'yla oyuncu grubunun birbirini anlamasında sanki bir sıkıntı var. O sıkıntı da sahaya yansıyor Osman net bir şekilde.
Bir Fenerbahçe eleştirisi gibi duruyor. Bir izleyicimiz yazmış. E, futboldaki kaos yerine taraftarıyla takımıyla futbola güzellik atan, boşa milyonlarca euro harcamak yerine doğru yapılanmayla hiç hakem konuşmadan ligde şu an dördüncü sıraya yükselen Göztepe'yi konuşalım bence. Toplam takım bütçesi on bir milyon euro demiş.
Ee, izleyicimiz ismi yazıyor mu?
Ahmetcan.
Ahmet Bey, e, biz burada Osman'la yaptığımız yayınlarda Samsunspor'un da hakkını verdik, Göztepe'nin de hakkını verdik. Oyunu, sistemi ve bir inancı olan herkese bunu söyledik. O yüzden e, Bir kez daha hakkını verelim. Ama orada o yapılanmayı getiren Mehmet Sepil'in de hakkını ver, vermek gerekiyor.
Evet.
Rasmus Ankersen grubu bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yapacağı da çok net belli. Hiç ismi olmayan, Türkiye için söylüyorum, Stoilov'u getirdiler. Stoilov Türkiye için Fenerbahçe'nin eski futbolcusu ama artık öyle değil. Bir hedefi olan teknik direktör. Evet. Bunu da başarabileceği bir takım var, taraftar var, yapı var, sistem var, organizasyon var. E, dedim ya biraz önce.
Eve dönüş de oldu artık, stadın da çok büyük etkisi var tabii.
E, e, tabii ki yani e, Avrupa'da dün o gündüz maçı gibiydi ya. E, arkadaşı fotoğraf atmış. Dedim Premier Lig maçı mı? Evet diyor, Fulham maçı gibiydi diyor. <laughs> O yüzden e, İzmir'de keyifler yerinde. Umarız bu, bu şekilde e, devam edebilir. Ama e, sistemin sistemin böyle e, kalıcı hale gelmesi Türkiye'de zor gözüküyor. Bunu başarabilen de günlük şans faktörü evet ama her zaman sistem kazanır. Kasa kazanır olduğu gibi.
Ee, Adem Bey bir daha yazmış. Ben Fenerbahçeli değil Beşiktaşlıyım diyor. Ee, insanın bu hayattaki en büyük sınavı sabırdır. Hayatıma dönüp baktığımda ne kazandıysam hep bu sabırdan geçmiş, kayıplarımsa telaşımdan, Beşiktaşlıyım ben diye söylemiş. Ee, herhalde Fenerbahçeliler için gene bu yorum.
E, Türk futbolu için bu yorum ya.
Sabır. Evet.
Türk futbolu, Türkiye'deki bütün takımlar için bu yorum e, geçerli ama işte o sabır sebat olayı e, biz bu işi yapana kadar, bitirene kadar, emekli olana kadar dilimiz döndüğünce söylemeye çalışacağız. Umarız görebiliriz.
Peki sahanın dışına çıkmak zorunda kalacağız.
Maalesef.
Dün ne oldu? Volkan Hoca e, sonrasında herkes anlamadı ilk. Sonradan işte eski açıklamalara gidildi. Ama acaba top, basın toplantısı sonrasında biraz daha sakinleşir mi derken iki hocanın da açıklamaları daha da gerilimi tırmandırdı.
İki tane hani aynı yönde diyeceğim onu, karakter anlamında söylüyorum. Şenol Güneş'in e, hem eğitici tarafı hem yarıştırıcı tarafı, o karakterini biliyoruz. Volkan Demirel, Türk futbolunun kaledeyken de en farklı isimlerinden bir tanesiydi. Kariyeri bitti, teknik adamlığa geçiş yaptı. Açıklamalarıyla o karakterini hala korumaya devam ediyor. İki tane aynı yönde ama farklı karakter bir araya gelince bu çatışmanın olması kaçınılmaz. Volkan Demirel'in yaşadıklarını e, biz asla ve asla anlayamayız. E, kimse onun yerinde olmak istemez. Açıklamalarını söylüyor. Hoca bu açıklama yaparken ben diyor morga cenaze taşıyordum diyor. Toprağın altından evet. çıkarıyordum diyor. Dediğim gibi e, o günler herkes için çok zor. Birebir yaşayan için benim e, onları anlatabilecek bir kelimem yok. Şenol, e, ya Volkan Demirel orada yaşadıklarını, hatta şunu söylemişti, yanlışsa düzelt beni, e, Hatay benim Onur meselemdir evet.
Oyuncuları hayatını kaybetti. Pek çok.
diye kapatmıştı o konuyu.
Hatta adı Fenerbahçe ile bile geçti o dönemde, kabul etmedi. Şu anda Hatay'dan başka kulübü çalıştırmam diye.
Aynen öyle. Yani o dönemde e, Türk futbolu renklerin dışında Volkan Demirel'i artık bir numaraya yazmıştı. Ama işte saha içine gelince yani o karakterlerden dolayı, yapıdan dolayı, karakter yapısından dolayı iki tane farklı güçlü karakter. E, Volkan Demirel bunu unutmamış, unutmadığını gösterdi. Şenol Güneş maçın başındaki o elinin havada kalmasını unutmamış, o da onu gösteriyor. Ya unutmayalım ama e, bazen unutmak değil de bunun adına Şenol Güneş'in gösterebileceği bir büyüklük çok şeyi değiştirebilirdi. Volkan Demirel'in geleceği adına bunları yapsalardı demiyorum. Ama buraya gidiyor bu iş. Açıklamayı farklı yapması. Değiştiremeyiz hiçbir şeyi. Değiştirmek de istemiyorum. Bu şekilde kabul ediyorum iki teknik adamı. Ama bundan sonra e, hani hep o sertlikten bahsediyoruz ya, saha dışı sertliği. Bunlar olmaya devam edecek. E, ben bir ileriki maçlarda, ligin ikinci yarısı sonrasında bir araya geldiklerinde bunu konuşacaklarını düşünüyorum. Ama bu tavırların değişeceğini düşünmüyorum. İki teknik adam da net bir şekilde yani kılıçları e, çok sert bir şekilde salladı. Bu konu e, biraz artık e, vicdan, e, insanlık, onur meselesine giriyor. İki tane bunları yaşamış isim var. E, bize de fazla bir şey söylemek düşmüyor.
Evet.